Arma üçte kural şu: Rambo yok, radyo var. Önce konuş, kısa ve net temas, iki yüz kırk derece, iki yüz metre, iki hedef, bitti. İlerleme şekli kademeli ilerleme olsun, biri tutar biri gider. Koşarken siper sihirli kelime değildir. Baskı ateşi ve duman sihirlidir. Formasyon seçimi, açık arazide kama düzeni, dar geçitte sütun düzeni, köşe dönerken yan eğilerek kontrol et. Ayakta kalma, gerekirse çömel ya da sürün, hayat güzel. Hedef uzaksa nişan mesafesi ayarını unutma. Yoksa niye gitmedi bu mermi diye dürbüne trip atarsın. Temasta önce konum bildir, sonra ateşe başla. Yan açı bul, dumanla kapan. İçeri iki kişi gir, biri baksın, biri kapatsın. Roller net olsun, takım lideri ve tim lideri yön verir. Otomatik tüfekçi bastırma ateşi sağlar, tank savar zırhlı hedeflere bakar, sağlıkçı kalp atışı gibidir, yoksa panik başlar. Tıbbi tarafta önce kanamayı durdur, sonra kahramanlık. Bayrağı önce yaşayana verelim. Antrenman için Zeus ve Eden Editor tam bir oyun bahçesi. Mod istiyorsan toplulukta Advanced Combat Environment, Task Force Arrowhead Radio, Advanced Combat Radio Environment ve Red Hammer Studios içerikleri çok keyifli. Özet: konuş, koordine ol, hayatta kal. Rambo, o başka oyun. Sen hangi roldesin? Sağlıkçı mı, otomatik tüfekçi mi? Yoruma yaz. Beğen, abone ol, bizi yalnız bırakma.